Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve lâgibeti lil muttaqin. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri. Vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ala Resulina salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Evet, Suretül Mümtehine, imtihana çekilen bir kadınla alakalı olan bir sure. E, ismini de bu şeyden oluyor, hadiseden oluyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tettehizu, edinmeyin. Aduvi, benim düşmanımı ve aduvveküm, ve sizin düşmanlarınızı. Ey iman edenler, benim de düşmanım, sizin de düşmanınız olan kimseleri edinmeyin. Ne edinmeyin? Evliyae, dostlar edinmeyin. Tulgune, ulaştırıyorlar. İleyhim, onlara, bil meveddete, sevgiyi. Ne, neyi ulaştırıyorlar onlara? Burada e, ayetin nüzul sebebi şu. E, Peygamber Efendimiz Mekke'ye sefer hazırlığı yapıyor ve bu hazırlığı gizli tutuyor. Bu gizli tuttuğu hazırlığı Hatib bin Beltia isminde bir tane sahabe var. Peygamber Efendimizin sahabesinden, Ashab-ı Bedir'den. E, düşünüyor ki Mekke'deki akrabalarına hani İslam askerlerinin bir kötülük yapabileceğini düşünerek, hani onları öldürebileceğini falan düşünerek onları uyarmak adına işte bu bahsi edilen e, şarkıcı kafir Sare isminde bir kadının saç örgülerinin arasına saklanmış bir mektup kendi akrabalarına Mekke'ye gönderiyor. E, bu hadise Hazreti Peygamber'e Cebrail Aleyhisselam tarafından haber veriliyor. Hazreti Peygamber Hazreti Ali'yi radıyallahu anh beş kişilik bir seriyeyle bu kadının peşine falan mevkide o kadını bulacaksın diye gönderiyor. Kadını Hazreti Ali o mevkide buluyor. Kadına diyor ki ey kadın diyor, sende bir mektup var, çıkart o mektubu bana ver diyor. Kadın bende mektup falan yok <laughs> yok diyor. Hazreti Ali diyor ki bana bak kadın diyor. Sende mektup olduğunu diyor. Bana öyle bir zat haber verdi ki çabuk çıkar mektubu kendi rızanla ver, yoksa seni soyar soğana çevirir, o mektubu alırım diyor. Sende o mektup var, çıkar onu ver. Kadın o zaman öyle deyince saçının örgüsünden mektubu çıkartıyor, veriyor. E bakıyorlar ki mektup Hatip bin Beltia radıyallahu anh'tan akrabalarına savaşla ilgili bilgiler arz eden bir mektup. İşte burada tulgune ulaştırıyorsunuz diyor. Haberle ilgili haberleri ulaştırıyorsun. İleyhim, kendilerine. Kim kendilerinden kasıt kim? O kafir olan akrabayı taallukatınıza bil meveddete, sevgi sebebiyle.
Tabi bu hadise öğrenilince Hazreti Peygamber şeyi çağırıyor. Bu Hatib bin Beltia Hazretlerini çağırıyor. Hazreti Ömer'in de olduğu bir mecliste. Niçin böyle yaptı kendisine sual ediliyor. Yani bak üstadın dersi de burada çıkıyor. Üstad diyor ya bazen e, sıfat kafire gözükür fakat sahibi kafir olmaz. Görüyor musun? Niye? İmanın vücudunda yakin var. Sıfatın delaletinde, sıfatın küfre ait sıfatın kafirliğe ait delaletinde şek var. Şüphe var. Şimdi Hatip bin Ebi Belta'nın yaptığı hareket neye benziyor? Kafirlere haber ulaştırıyor, kafirlere sevgi besliyor. Kafir dediğimiz kişiler akrabaları ha. Kendi Mekke'de kalmış kafir akrabaları. Bak onun e, kafirliğine ait sıfatın delaletinde şek var. Onları çok sevdiği için mi bu iş yapıyor? Şek var. Yoksa bu işi ne için yapıyor? İmanın vücudu. Hatta Hazreti Ömer ne diyor? Ya bu münafıktır. Kellesini vurayım ben bunun diyor. Hazreti Peygamber diyor ağır ol diyor. O ashab-ı Bedir'dendir diyor. Allah bunlar için demiştir ki bundan sonra ne yaparsanız yapın Allah sizi affetmiştir dediği kimselerdendir. O da diyor ki ya Resulallah ben diyor akrabalarımı koruyayım diye böyle yaptım. O kafir kadın da serbest bırakılıyor. Hatip bin Ebi Beltea Hazretlerine de dokunulmuyor. İşte ayetin geliş sebebi bu. Ne yapıyorsunuz? Siz onlara savaşla ilgili hazırlık haberlerini ulaştı. Ne sebebiyle? Onlara duyduğunuz sevgi sebebiyle. Fakat gerçekten ama halbuki onlar nedir? Gerçekten keferu inkar etmişlerdir. Bima o şeyi ki caeküm size geldi minel hakki. Hak'tan size gelen hakikati onlar inkar etmişken siz onlara sevgi duyuyorsunuz. Yuhricune çıkıyor, çıkıyordu, çıkartıyorlardı Er-Rasule peygamberi ve eyyaküm sizi. Onlar ne yapıyorlardı? Peygamberi ve sizi yurtlarınız olan, yurdunuz olan Mekke'den çıkartıyorlardı. Ne diye? En tu'minu iman ediyorsunuz diye billahi Allah'a Rabbiküm. Rabbiniz olan Allah'a iman ediyorsunuz diye sizi ve peygamberi yurtlarından çıkartıyor. Siz de buna rağmen bunlara sevgi duyuyorsunuz. İn eğer küntüm siz olmuşsanız haraçtum çıkmış çıkıyor olmuşsanız cihaden fi sebili benim yolumda cihad etmek için çıkmış olan kimselerseniz vebtigâe merdâti ve benim rızamı arayan kimselerseniz onlara sevgi beslemeyin. Buna rağmen tusirrune gizliyorsunuz ileyhim onlara bil meveddete sevgiyi. Siz eğer benim yolumda cihada çıkmış benim rızamı arayan kimseler iseniz onlara sevgi beslemeyin. Ama buna rağmen siz onlara ne yapıyorsunuz diyor Cenab-ı Hak, sevgiyi besliyorsunuz.
Ve ne ben, halbuki ben neyim? E'lemu, en iyi bilenim. Bima o şey ki ahfeytum gizlediniz. Evet ve Allah ne diyor? Ben kimim? Ve ne ben, halbuki ben e'lemu, en iyi bilenim. Bima o şeyleri ki ahfeytum gizlediniz. Ve ma ve o şeyleri ki a'lentum ilan ettiniz, açıkladınız. Ben sizin gizlediklerinizi de açıklarınız, açıkladıklarınızı da en iyi bilenim. Ve men kim yef'alhu onu yaparsa minküm sizden, sizden kim onları dost edinirse, ne diyor Allah bak. Fakat artık gerçekten dalle sapmıştır. Seva es-sebil, yolun ortasından sapmıştır. Değil mi? Bak, bu ayetlerin bugüne vuran tezahürleri de var bak yani, değil mi? Bu zamanda o FETÖ'cülerin bunlara nasıl sevgi beslediklerini kendilerine göre bir takım sözde hikmetlerle. Bak Cenab-ı Hak ne diyor? Kim bunu yaparsa doğru yolun ortasından sapmış olur. İn eğer yeskafûneküm sizi ele geçirirlerse, yani siz onlara sevgi besliyorsunuz ama o kafirler sizi bir ele geçiriverecek olurlarsa ne olur? Leküm sizin için onlar sizi bir ele geçirirlerse a'daen düşmanlar olurlar ve yepsutu ve uzatırlar ileyküm size eydiyehum ellerini. Onlar sizi bir ele geçiriverecek olurlarsa size düşman kesilirler ve ellerini size ne yaparlar? Uzatırlar. Ve elsinetehum ve dillerini de size uzatırlar. Bisui kötülükle. Siz onlara sevgi besliyorsunuz ama onlar fırsatı bir ele geçirirse size ellerini kötülükle uzatırlar, dillerini kötülükle uzatırlar ve ne yaparlar? Ve veddu ve arzu edip isterler lev keşke tekfurune inkar etsiniz. Bir de ne isterlermiş? Keşke siz de bizim gibi tekrar kafir olsanız diye arzu edip isterler. Len tenfe'aküm size asla fayda vermez. Erhamukum akrabalarınız ve la evladukum ve ne de evlatlarınız. Yani siz onlara sevgi besliyorsunuz ya, kafir oldukları halde akrabalarınız olduğu için onlar size akraba olarak da evlat olarak da size asla fayda vermezler. Ne zaman? Yevmel kıyame. Kıyamet günü hiçbir şekilde onlardan, o kafir akrabalarınızdan, evlatlarınızdan fayda göremezsiniz. Yafsilu ayırır beyneküm aranızı. Allah o kıyamet günü aranızı ayıracaktır. Vallahu Allah bima o şeyleri ki ta'melune yapıyorsunuz basirun hakkıyla görücüdür. Allah yapmakta olduklarınızı. Kat gerçekten kânet idi oldu leküm sizin için üsvetun hasenetun. Sizin için çok güzel bir örnek oldu. Kimde? Fi İbrahim'e, İbrahim Aleyhisselam'da vellezine ve o kimselerdeki me'ahu onunla beraber olan kimselerde. Ne diyor Allah bak?
Sizin için İbrahim'de ve İbrahim Aleyhisselam'la beraber ona iman edenlerde çok güzel bir örnek vardır diyor bak. İz o vakit bir vakit galu dediler ki li kavmihim, kendi kavimlerine dediler ki inna muhakkak ki biz bura'u uzak olanlarız, beri olanlarız minküm sizden mimma ve o şeylerden ki ta'budune tapıyorsunuz min dunillahi Allah'tan başka. İbrahim Aleyhisselam ve yanındakiler müşriklere ne demişler? Muhakkak ki biz sizden ve sizin tapmakta olduğunuz putlarınızdan beri olan, uzak olan kimseleriz. kimseleriz. Keferna inkar ettik biküm sizi. Sizi inkar ettik ne demek? Sizin batıl mabutlarınızı ve batıl dinlerinizi inkar ettik. Ve beda ve ortaya çıktı, zuhur etti. Beynena ve beyneküm. Bizim ve sizin aranızda ortaya çıktı, zuhur etti. Ney ortaya çıktı? Ve beynekümül adavetü düşmanlık vel bagda'u ve bir buz ve bir kin ebeden ebediye. Bak İbrahim Aleyhisselam onlara ne demiş? Sizin taptıklarınızdan biz uzağız demiş. Bu taptıklarınızdan mütevellit sizin ve bizim aramızda ebediyen bir kin ve bir düşmanlık belirmiştir. Hazreti Peygamber bu mealde ne diyor? Din sevgiyle buğzdan başka ne ki? Allah için el hubbu fillah vel buğdu fillah, değil mi? Allah için buğz etmek, Allah için sevmek. Bundan başka ne ki? Ne zamana kadar? Hatta ta ki tu'minu tu'minu billahi vahdehu, bir olan Allah'a ve onun birliğine iman etmenize dek dek sizinle bizim aramızda bir düşmanlık belirmiştir. İlla ancak gavle sözü İbrahim'e, İbrahim Aleyhisselam'ın sözü ki li ebihi babası için, babası hakkında sözü söylediği sözü müstesna, le estağfiranne elbette mutlaka istiğfar edeceğim leke senin için ve ma emliku fakat sahip değilim minallahi Allah'tan min şeyin herhangi bir şeye. İbrahim Aleyhisselam'ın babasına söylediği şu söz müstesna. Ben senin için elbette mutlaka mağfiret dileyeceğim ama Cenab-ı Hakk'ın mağfiretinden hiçbir şeye sahip değilim. Rabbena, ondan sonra dua makamında bak. Ey Rabbimiz, aleyke yalnızca sana tevekkelna biz tevekkül ettik ve ileyke ve yalnızca sana enebna biz yöneldik. Ve ileyke ve yalnızca sana ve ileykel masir bizim dönüşümüz de yalnızca sanadır. Rabbena ey Rabbimiz la tec'alna bizi kılma fitneten bir fitne bir imtihan vesilesi kılma lillezine o kimseler için ki keferu inkar ettiler. Ne demek bu? Ey Rabbimiz kafirleri bize musallat edip Edip de bizi onlar için bir imtihan vesilesi kılma. Bizi kafirleri bize musallat etme. Vağfir lena ve bizi mağfiret eyle Rabbena, ey Rabbimiz, inneke muhakkak ki sen, ente ancak sen, el azizül hakim, daima üstün, daima galip olan ancak sensin. Sadakallahu azim. Amin. Evet, iki üç tane kısa hadis var. Sonra Risale'den dersimize gireceğiz. Köleyi dövene kısas yapılır başlığı, <clears throat> başlığıyla ilgili bir hadis. Ashab-ı kiramdan Ammar İbni Yasir radıyallahu anh şöyle dedi. Haksız yeresini, haksız yere kölesini döven kimseye kıyamet günü mutlaka kısas yapılır. Haksız yere kölesini. Yani demek Cenab-ı Hak adili mutlak, herkes yaptığının karşılığını alır. Tabi'in muhaddislerinden Ebu Leyla şöyle dedi. Bir gün Selman-ı Farisi radıyallahu anh ahıra gitti ve bineğinin yemliğinden yere yem döküldüğünü gördü. Hizmetçisine dedi ki kıyamet günü kısas yapılacağından korkmasaydım bu yaptığın yüzünden senin canını fena yakardım. Tabii bu alim bir sahabe başına geleceği bildiği için ne yapmış? Ee, o işi icra etmemiş. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurduğu söylendi. Buyurduğunu söyledi. Kıyamet gününde haklar sahiplerine mutlaka verilecektir. Hatta boynuzsuz koyunun hakkı boynuzlu koyundan kısas yapılarak alınacaktır. Ne demek bu? Boynuzsuz koyunun hakkı boynuzlu koyundan, koç yani, kısas yapılarak mutlaka alınacaktır. Ne demek? Ne anlıyoruz? Burada Hazreti Peygamber hayvanı teşbih olsun diye söylemiş ha. Yani güçsüzün hakkı, güçsüzün hakkı güçlüden ne yapılacak? Mutlaka alınacak kardeşim.